Eğer emeğinin karşılığını alamayan rapçilerin bir listesini derleseydik nasıl olurdu, hiç düşündünüz mü? O zaman hadi gelin binlerce rapçi arasından derlediğimiz bir listeye birlikte bakalım. Ozorijinal,
Bize bahsetti baba sokaktan ama geçtik bro biz içinden bile okey sürtük zehirli.
Pois,
Gözlerimin içini bürür mü kan hep kan hep kan. Aldanıp onlara yanlışlara kan.
Reo Manches,
Yok frisbee çok değiştim. Gençliğime bak harbi pislik. Sen şiştin ben değiştim.
Batı Bov ve Kıvıçkin,
Bebeğim doluyum bu gece, arama lütfen, telefonlarımızı kapama. Bir iki kelime bile bir tarama, otur çalış ama bir boka yarama. Dönüyor telefon astır online, yeah, yapıyorum aga ondan.
Takımım hazır tabak, çekici kal. Sorun yok her zamana, nasılsın rahat? Tarzımı tek tarlada, şimdilik bas. İnletir etrafı kaz.
Ve son olarak da Umut Bu.
Vurur duruşum maket, her gün buralar paket. Patlar dosyalar paket, mumun bile hareket et. Kalbim kapadı kepenk, olamam bir pezevenk. Yanan caddelerde crack.
Evet dostlar, video buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz bir beğenmeyi ve köşe taraftan takip etmeyi unutmayın. Ben Furkon. EL.Furkon.